Merhaba, bugün sizlere tiroid nodüllerinde termal ablasyon tedavilerinden bahsedeceğim. Termal ablasyon demek ısıyla bir dokuyu yakmak, hasar vermek ve tedavi etmek anlamına geliyor. Termal ablasyon birden fazla yöntemle yapılabiliyor. Yani ısı veren kaynaklarımız birden fazla olabiliyor. Neler olabiliyor? En sık kullandığımız radyofrekans, ikinci sıklıkla mikrodalga ve lazerleri sayabiliriz. Bunların hepsi yöntem olarak birbirine çok yakın yöntemler. Sadece kullandığımız ısı kaynağı, yani doku hasarı yapacak ısı kaynağı birbirinden farklı oluyor. Ama yöntem aynı. Kimlere yapıyoruz? Tiroid nodüllerinde radyofrekans, lazer ve mikrodalga ablasyon tedavilerini. Birincisi cerrahi olamayan hastalara, yani bir cerrahi önerilmiş olabilir ama başka gerekçelerle cerrahi yapılamıyor olabilir. Bu hastalara yapıyoruz. Bir nodülü varsa, yani tiroid içerisinde yuvarlak şekilli kitleleri varsa ve bu nodüller 2 cm ve üzerinde ise özellikle termal ablasyonla tedavi etmek isteriz. Zaman zaman kozmetik şikayetlere de yol açabiliyorlar. Ele gelen kitlelere sebep olabiliyorlar. Nefes darlığına, öksürüğe, yutma problemlerine yine sebep olabiliyorlar. Daha da önemlisi tiroid fonksiyonlarında bir takım bozulmalara yol açabiliyorlar. Özellikle tiroid hormonlarında artışa ya da azalmaya sebep olabiliyor bu nodüller. Bütün vücudumuzdaki sistemlerin hepsinde bir takım olumsuz etkilere sebep olabiliyor. Tiroid hormonları bu kriterleri sağlayan hastalarımızda termal ablasyon tedavilerini yapabiliyoruz. Ama termal ablasyon tedavisi yapabilmek için öncelikle mutlaka ama mutlaka yapacağımız, tedavi edeceğimiz nodülün patolojik tanısının olması gerekiyor. Bu ne demek? Yani mutlaka biyopsi yapıyoruz öncelikle. Tiroiddeki nodüle ince iğne aspirasyon biyopsi yapıyoruz ve sonucunu bekliyoruz. Eğer sonucunda tümör hücreleri görmezsek, yani bir kanser odağı görmezsek biz tedavi yapabiliyoruz ablasyonla bu nodülleri. Ama bunun dışında güncel yaklaşım artık tiroidin en sık görülen tümörleri olan papiller tümörlerde de bu ablasyon tedavilerinin yapılabileceğini gösteriyor. Bizler de zaman zaman uygun kriterlerdeki hastalarımızda papiller tümör varsa da yine bu termal ablasyon tedavilerini yapabiliyoruz. Termal ablasyon tedavileri ameliyathane koşulları gerektirmeyen, sonrasında hastanın hastanede yatmasını gerektirmeyen tedavi şekilleri ultrason eşliğinde, lokal anestezi ve steril bir ortamda yaklaşık yarım saat 40 dakika içerisinde yaptığımız bir tedavi şekli. Yöntem olarak şunu yapıyoruz. Öncelikle ultrasonda gireceğimiz, yani tedavi edeceğimiz nodülü görüyoruz. Daha sonra lokal anestezi ve bir takım sıvılarla tiroidin zarına bir miktar enjeksiyon yapıyoruz. Amacımız burada hem işlem sırasında hastamızın ağrısının olmasını engellemek hem de Sonuçta termal ablasyonda çok ciddi oranda bir ısı oluşturduğumuz için o bölgede çevre dokuların hasar görmesini engelleyecek şekilde bir yalıtım yapıyoruz. Sonrasında nodül içerisine girerek ileri geri hareketlerle yaklaşık çoğu zaman 500-600 dereceyi bulan ısılarla tiroid nodülü içerisindeki canlı hücreleri öldürüyoruz. Amacımız burada tiroid nodülünün hem büyümesini, gelişmesini engellemek hem de ileride bir kanser odağı olması riskini engellemek olacak. Tedavinin başarısı nasıl? Tedavinin başarısı şöyle, genelde istatistikler şunu gösteriyor. İşlem yaptıktan sonra 3. ayda bu nodüllerin %30-40 oranında azaldığını biliyoruz. 6. ayda bu oran %50-60'ı geçiyor. Bir yıl sonra yaklaşık %90 ya da 95 oranında volüm kaybı görüyoruz. Geri kalan %5 ile 10'luk volümün ise artık canlı olmayan, artık orada bizim nekrotik dediğimiz canlı olmayan hücre grubuna ait olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla yaptığımız tedaviden sonra bir yıl sonrasında artık orada çok çok küçük bir nodül artığı kalıyor ve bunun tekrar büyümesi ya da kansere dönüşme ihtimali ortadan kalkmış oluyor. Bu işlem yaptıktan sonra hastalarımızı bir miktar gözlemde tutuyoruz tabii ki yaptığımız işlem gereğince. Bazı medikal tedaviler uyguluyoruz. Genelde 1-2 saat gözlem yeterli oluyor. Sonrasında hastamızı evine yolluyoruz ve rutin önerilerimiz doğrultusunda bir takip programı ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. Termal ablasyon tedavileri özellikle tiroid nodüllerinde güncel ve sıklıkla yaptığımız ve cerrahiye alternatif olabilecek bir tedavi şeklidir. Hasta konforunu ve hekimin bu tedaviyi daha kolay yapmasını sağlayan bir yöntemdir. Gittikçe de bu oranın artacağını düşünüyoruz.